Evet, Px polinomu verilsin. Bunların terimlerini, katsayılar toplamını, sabit terimini, derecesi ve baş katsayısı ki bu konu için en önemli terimler bunlar. E, bunlara bir bakalım. Terimleri dediğim zaman dikkat etmem gereken nokta işaretleriyle birlikte almamız gerekiyor. Burada üç x kare eksi dört x küp virgül beş x artı olanlara yazmasak da oluyor. Burada eksi dört x üzeri beş virgül iki bunların terimleridir. Katsayılar toplamında da e, dediğim gibi yine işaretleri alacaksınız. Ve e, burada da dediğim gibi toplamada da dikkat edeceğim. üç eksi dört değil mi? Burası eksi dört. Burası artı beş. Yine eksi dört artı iki. E, pozitifleri önce toplayabilirsiniz karıştırıyorsanız ya da şu ikisinin toplamı zaten sekiz olacak. Bu eksileri eksi sekiz, yani burası eksi sekiz, burası artı sekiz birbirini götürdü. Topladığım zaman cevap iki olacak. E, sabit terim neydi? Sabit terim önünde x olmayana biz sabit terim diyorduk. X olmayan, yani değişken olmayan, daha doğrusu x demeyelim. Burada neye sabit terimimiz? Artı iki, eksi olsaydı eksi alacaktım. Artı iki olduğu için iki diyoruz. Derece neydi polinomun derecesi? Polinomun derecesi e, üssü büyük olan derece oluyordu. Yani üssü ne kadar en yüksek olan o polinomun derecesi. Bakıyorum burada iki var. Burada üç var. Bunun üstünde bir şey yazmamış, bir olduğunu düşünüyoruz. Burada bakın en büyük sayımız ne var burada? beş. Yani bu e, terimin üstündeki derecemiz beş olduğu için bu polinomun derecesi nedir diyoruz? beş. Baş katsayısı neydi? Bu dereceye bağlıydı. Derecesi en yüksek olan terimin önündeki katsayıydı. E burada eksi dört x üzeri beş, beşinci dereceden olduğu için önündeki de bunun baş katsayısıdır. Yani önünde ne var? dört değil, eksi dört var değil mi? Bunun baş katsayısı da ne olacak diyorduk? Eksi dört olacak diyorduk.